Merhabalar, şimdi sizlerle EBOB'u pratik olarak nasıl hesaplayacağız onu anlatacağım. Belki bu pratiklik çok hoşunuza gidecek, belki de aman diyeceksiniz ama bence öğrenmenizde fayda var. Çok işinize yarayabilir. Şimdi bir örnek verelim. Diyelim ki EBOB ne olsun? Kolay örnekler verelim. yirmi sekiz ve otuz altının EBOB'unu hesaplayalım. Şimdi bildiğimiz yöntem nedir? Klasik yöntem algoritma yöntemidir. yirmi sekiz ile otuz altının algoritma yöntemi. Bunu kullanmayacağız. Ne yapacağız? Mantığımız çok basit. Sayıların farkını alacağız. Farkımız otuz altı ile yirmi sekizin farkı sekizdir. Sonra şunu soracağız kendimize. yirmi sekiz ve otuz altı. İkisi de sekizin katı mı? Bakıyoruz. Herhangi biri katı değilse zaten sekize atlayacağız. yirmi sekizin kat, yirmi sekiz sekizin katı mı? Hayır. O halde sekizin çarpanlarından sekizden sonraki en büyük ikinci çarpanına dörde bakacağız. Tabii bunları çok hızlı yapmamız gerekiyor. yirmi sekizi dörde bölebiliyoruz. Yani katı. otuz altıyı dörde bölebiliyoruz. Katı. O halde EBOB'umuz dörttür arkadaşlar. Şimdi başka bir örnek verelim. Rengimizi değiştirelim. Diyelim ki EBOB ne olsun? yetmiş beş ve yüz. Hemen aynı mantık, algoritmayı kullanmıyoruz. Farkımız yetmiş beş ile yüzün farkı yirmi beş. Pozitif farkı tabii ki. İkisi de yirmi beşe bölünüyor mu? Evet. üç katı, dört katı. O halde EBOB'umuz yirmi beş olur arkadaşlar. Silelim. Yani iki sayının farkı bize EBOB'u bulurken çok basit ve pratik bir kolaylık sağlıyor. Diyelim ki EBOB özellikle büyük sayılarda çok işimize yarayacak. üç yüz yirmi beş ve üç yüz yetmiş beş. Bu ikisinin EBOB'u nedir? Hemen bakıyoruz. Farkımız elli. İkisi de ellinin katı değil çünkü elli olsaydı üç yüz, üç yüz elli, dört yüz diye giderdi. O halde ellinin elliden sonraki ikinci en büyük çarpanı yirmi beşe bakıyoruz. üç yüz yirmi beş, yirmi beşin katı mı? Evet. üç yüz yetmiş beş, yirmi beşin katı mı? Evet. O halde EBOB'umuz yirmi beştir. Bir tane daha yapalım. Bakın EBOB'u çok hızlı ve pratikçe bulduk. Bir tane daha yapalım. Ne olsun? EBOB ne diyelim? seksen dört ve yüz diyelim. Bakın. İstediğimiz kadar büyütebiliriz. Aradaki farka bakıyoruz.
on altı. on altının katı mı? on altının beş katı seksen ama seksen dört on altının katı değil. O halde on altının çarpanlarından büyükten küçüğe doğru on altıdan sonra sırayla bakıyoruz. sekiz. seksen dört sekizin katı mı? on katı olsa seksen olurdu. seksen sekiz olsa on bir katı olurdu. Olmadı. yüze hiç bakmıyoruz. sekizden sonra on altının üçüncü büyük katı dört. Hatta bütün çarpanlarını şöyle yazalım on altının. Bakın on altı olmadı eledik. sekiz olmadı eledik. dört. seksen dört dördün katı mı? Evet, yirmi bir katı. yüz dördün katı mı? Evet, yirmi beş katı. O halde bunların EBOB'u dörttür arkadaşlar. Demek ki iki sayının farkı bize EBOB'u bulurken çok pratik ve hızlı kolaylık sağlıyor. Eğer problemlerde, yeni nesil sorularda bu yöntemi kullanırsak daha hızlı olacağımızı düşünüyorum. Yani algoritma yöntemine ihtiyaç olmadıkça kullanmayın. Şimdi ikinci yöntemimiz, şöyle tuvalimizi temizleyelim. Şöyle daha büyük canlı bir şeyler yazalım. Bu sefer de bakın EBOB'tan sonra EKOK'u pratik olarak nasıl hesaplarız? EKOK'u pratik olarak nasıl hesaplarız? Sorumuz bu. Bakın EKOK'u hesaplarken de yine aynı benzer bir mantığı kullanacağız. Diyelim ki örnek üzerinden gidelim. Örneği ne kadar iyi anlarsak zaten konuyu anlamışız demektir. Ne diyelim? Ekok yirmi elli diyelim. Bakın. Hemen direkt cevabı söyleyenler olacaktır. Çünkü sayılara aşinaysak ve sayılar da çok büyük değilse, küçükse buradaki gibi hemen söyleriz. Ama benim mantığım şu arkadaşlar. Bir, önce EBOB'u buluyoruz az önceki yöntemle. EBOB'u bul. Bulalım. Aradaki fark nedir arkadaşlar? EBOB'u bulalım. Aradaki fark şuraya yazayım hatta. Oraya yazmayayım. Fark ne? elli, yirmi, otuz. İkisi de otuzun katı mı? Hayır. otuzun ikinci en büyük çarpanı kaç? on beş. İkisi de on beşin katı mı? Hayır. Sonra ne var? on. İkisi de onun katı mı? Evet. O zaman EBOB'ları onmuş. Hemen EBOB'a bölüyoruz. yirmiyi ona bölüyoruz. iki. elliyi ona bölüyoruz. beş. Sonra yapacağımız işlem de çok basit. Çapraz olarak çarpıyoruz. Ya yirmi ile beşi çarpıyoruz. yirmi çarpı beş diyoruz. Veya tam tersi diğer şekilde elli çarpı iki diyoruz. İkisi de zaten aynı sonucu verecektir. Yani ekokumuz yüz olacaktır. Bakın. Ekokumuz yüz. Başka bir örnek yapalım. Bakın ekoku bulurken de bu mantığı uygularsanız çok pratik olarak cevaba ulaşırsınız. Şurayı da silelim. EBOB'u bul kısmını. Şöyle. Hatta tüm panoyu silelim. Çünkü burada bir sıkıntı oluştu. Ya da şöyle yapalım. Neyse panoyu silelim. Şuraya bir tekrar ekok diyelim ki videonun bu kısmında şaşırmasın arkadaşlarımız. Bura nereden çıktı desin. Şimdi ekok diyelim ki büyütelim sayıları.
yüz yirmi beş ve yüz yetmiş beş diyelim. Bakın sayılar büyüdükçe tahmin zorlaşır. Önce yöntemimiz neydi? Bu ikisinin EBOB'unu bulalım. EBOB'u bulurken de dersin başında anlattığımız yöntemi uyguluyoruz. Sayıların farkı kaç? elli. İkisi de ellinin katı değil. O zaman ellinin ikinci en büyük çarpanı yirmi beşe bakıyoruz. yirmi beşin katı mı? Evet. Katı mı? Evet. Hemen yirmi beşe bölüyoruz. EBOB'un yirmi beş olduğunu belirledik. yüz yirmi beşi yirmi beşe bölüyorum beş. yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölüyorum yedi. Sonra yapacağım işlem çok basit. Şuradan rengi değiştirelim. Çapraz olarak çarpıyorum yüz yirmi beş ile yediyi veya, veya ikinci seçenek diğer çaprazlar, yani yüz yetmiş beş ile beşi. Bu ikisinin çarpımı ikisi de eşit çıkacaktır ve ekok olacaktır. yüz yirmi beş ile yediyi çarparsak ne olur? yedi yüz sekiz yüz yetmiş beş olur. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. yedi kere beş otuz beş, yedi kere iki on dört, üç elde, yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. Evet, cevabımız sekiz yüz yetmiş beş. Yani bu ikisinin ekoku da sekiz yüz yetmiş beşmiş. Problemlerde özellikle arkadaşlar bu beş ve yedi çok işimize yarayacak. Yani beş yüz yetmiş beşten kaç kez ilerlediğimizi gösterecek. Yani yüz yetmiş beşin beş kere kullanıldığını gösterecek. yedi de yüz yirmi beşin yedi kez kullanıldığını gösterecek. Özellikle problemlerde bu çok işimize yarayacak. Şimdi bir tane daha yapalım. Mantığı kavramak açısından son bir örnek daha yapalım. Ha, sonra problemler artık size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yine şöyle diyelim. Ekok, ne ile neyin ekokunu bulalım? Mesela doksanla e, ne diyelim? yüz yirmi diyelim. Bakın yine neyi buluyoruz önce? EBOB'u buluyoruz. EBOB'umuz aradaki farktan buluyoruz. Yine aradaki fark otuz. İkisi de otuzun katı mı? Evet. O zaman EBOB otuz. doksanı otuza bölüyorum üç. yüz yirmiyi otuza bölüyorum dört. O halde ekok doksan çarpı dört veya veya diyorum yüz yirmi çarpı üç olur. İkisi de eşittir ve üç yüz altmıştır. Hangisi kolayınıza gelirse onu çarparsınız ve ekoka ulaşırsınız. Bu da üç yüz altmış olarak cevaba ulaşırız. Evet arkadaşlar, bakın EBOB'la EKOK'un EKOK'un iki pratik yöntemle bulunuşunu öğrendik. EBOB'u bulurken sayıların farkını alıyoruz. Farkını alıyoruz. Bu fark hangi sayı? Diyelim ki otuz. O zaman EBOB ya otuzdur ya da otuzun bir çarpanıdır. Bakın bir daha tekrar ediyorum. İki sayının farkı Ya EBOB'a eşittir ya da bu farkın bir çarpanı EBOB'a eşittir. Yani iki sayının farkından daha büyük bir EBOB değeri olamaz. Ekok'u bulurken de önce EBOB'u belirliyoruz. EBOB'u bu yöntemle yine belirliyoruz, aradaki fark yöntemiyle. Sonra iki sayıyı EBOB'a bölüyoruz. doksanı EBOB'a bölüyoruz. Bu soruda olduğu gibi otuza üç. yüz yirmiyi EBOB'a bölüyoruz dört. Daha sonra da çapraz olarak doksan ile dördü veya yüz yirmi ile üçü çarparsak doksan ile yüz yirminin ekokuna yani üç yüz altmışa ulaşmış oluyoruz. Evet arkadaşlar. Eğer bu yöntemleri beğendiyseniz hızlı ve pratik olmak açısından kullanabilirsiniz. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar.